Evet.
Dur şey alan dışı büyük ihtimal.
Bu inşallah iyi bir yere çıkıyordur ya.
Alan dışı, alan dışı.
İnşallah. Giremiyorum. Heh.
Alan dışı izle, alan dışı, alan dışı, alan dışı.
İnşallah değildir dostum. Eğer alan dışıysa beyler anlakiler geçeriz.
Alan dışı.
Allah kahretsin böyle oyunu.
Hem de adam var. Az siktir.
<laughs> Hasan.
İki can.
Orası çocuğu.
Videodaydım kanka, aldım buraya.
Bir can, bir can. Bekle bak şimdi
Peki Hasan arkana
E
adam gelecek.
bak.
sıkıştım amına koyayım.
<laughs>
Taşak mı geçiyorsun?
Adam gelecek, bekle, adam gelecek. Ver onu al.
Ulan adam mı kaldı? Sıkıştım burada. Çıkamayacağım ki hiçbir zaman.
Bir can abi de bir can.
Evet. Mesela beyler yapacak hiçbir şey yok. Dur bakayım.
İşte bu olsaydı yapardım. Çıkardık.
Oğlum, yok nasıl çıkayım kanka? Bırakılmıyor hiçbir şekilde.
Üstü kırılmıyor mu?
Yok.
Oo sen sıçtın.
Biri geliyor dur dur biri geliyor. Abi Allah kahretsin böyle bir şey olamaz ya. Öleceğim mecbur kanka.
Aha geldi adam. Al alana gitti.